26 Mart Salı akşamından herkese merhaba. Bugün Avrupa'nın gündeminde ne var aktaracağız ama ayrıntılara geçmeden önce öne çıkan başlıklara bir göz atalım. Almanya'da çifte vatandaşlık yasası resmi gazetede yayımlandı. Bu yasa ne getiriyor ve ne zaman yürürlüğe giriyor bakacağız. Hamburg'da mülteciler parklarda mı barınacak? Şehirde artık yeterli alan kalmadı. Ayrıntılara bakacağız. Almanya'da göçmenlerin girdiği dil sınavı soruları para karşılığı sızdırıldı. Tren yolcuları için önemli bir haber var. Grevler bitiyor. Dün Avrupa Moskova saldırısı nedeniyle diken üstünde demiştik. Yeni adımlar atıldı bu konuyla ilgili. Bakacağız, başlayalım. Almanya'da çifte vatandaşlık yasası Cumhurbaşkanı Steinmeier tarafından imzalandı ve resmi gazetede yayımlandı. Yasanın Alman vatandaşlığına geçişleri kolaylaştırması ve çifte vatandaşlığı prensipte mümkün kılması hedefleniyor. Diğer yandan kendi geçimini sağlayamayan ya da Almanya'nın temel değerlerini kabul etmeyenlerin vatandaş olması zorlaştırılıyor. Alman vatandaşlığına geçerken mensubu olduğunuz vatandaşlıktan çıkmanıza gerek kalmadı. Peki daha önce vatandaşlıktan çıkanlar ne olacak? Örneğin daha önce Türk vatandaşlığından çıktıysanız yeniden Türk vatandaşlığını alıp çifte vatandaş olabileceksiniz. Almanya'da uzun süredir ikamet eden ve Alman vatandaşlığına başvuruda bulunmak isteyen yabancıların bundan böyle bunun için 8 yıl değil 5 yıl Almanya'da yaşamış olmaları yeterli olacak. Özel uyum başarısıyla öne çıkanlar için bu süre 3 yıla kadar düşebilecek. Uyum konusunda başarılı olarak değerlendirilebilmek için Almanca'ya iyi bir seviyede hakim olmak, toplum yararına gönüllü faaliyetlerde bulunmak ya da okul veya iş yerinde üstün başarı göstermek gerekiyor. Yabancıların Almanya'da doğan çocukları anne ya da babadan en az birinin asgari 5 yıldır yasal bir biçimde Almanya'da yaşıyor olması halinde bundan böyle herhangi bir başka şart aranmadan doğrudan Alman vatandaşı olacak. Alman vatandaşlığı almak isteyen yaşı ilerlemiş göçmenlere Almanca testi yapılmayacak. Söz konusu kişiler vatandaşlık testinden de muaf tutulacak. Bu kolaylıklarla yaşlı göçmenlerin hayat boyu Almanya için gösterdiği çabaların onurlandırılması amaçlanıyor. Vatandaşlık yasasının yeni hali Alman vatandaşlığına geçmek isteyenlere prensipte kendi ve bakmakla yükümlü olduğu aile üyelerinin geçimini sağlama zorunluluğu getiriyor. Burada bir soru işareti çıkıyor.
Peki önceden yardım almış kişiler ne yapacak? Şimdi vatandaşlığa başvurduklarında nasıl bir tabloyla karşılaşacaklar? Burada da beklenen son 3 aya ya da son 6 aya bakılması. Yani son 6 aydır bir yardım alıp almadığınıza bakacaklar. Şimdi tüm bunlarla birlikte Yahudi düşmanı olduğunuz kanısına varılırsa, ırkçıysanız, cinsiyete ya da cinsel eğilime saygınız yoksa, insanlığa aykırı davranışlar sergilemişseniz Alman vatandaşlığı alamayacaksınız. Bu sayılan özelliklerin Almanya'nın insan onuruna güvence altına alan maddesiyle bağdaşmayacağı belirtiliyor. Anayasanın bu maddesi önem taşıyor. Yasa bu yıl 27 Haziran'da yürürlüğe girecek. Bir diğer haberle devam edelim. Hamburg'daki mülteci konaklama yerlerinin dolu olması nedeniyle sosyal otoriteler gerekirse göçmenlerin halka açık parklarda ve festival alanlarında çadırlarda barındırılması gerektiğini söylüyor. Hazırlıkları bu yönde. Hamburg'da şu anda yaklaşık 48 bin kişi kamuya ait konaklama tesislerinde barınıyor. Bu da %98'lik bir doluluk oranına tekabül ediyor. 25 adet kışa dayanıklı çadırla toplam 250 ilave alan oluşturulacak. Planlara ilk eleştiri belediyedeki sol kanattan geldi. Sol parklara ve fuar alanlarına odaklanmanın yanlış olduğunu söylüyor ve boş evlere el konularak alan yaratmayı tavsiye ediyorlar. Konut sıkıntısı mültecileri Berlin'de de etkiliyor. Berlin Senatosu konteyner konaklanması için 16 yer planladı. Konteyner tesisleri 6130 kişiye yer sağlayacak ve 2025-2026 yılları arasında inşa edilecek. Almanya'da bir çalışanın 250 avro karşılığında dil sınavına yönelik soru ve cevapları dağıttığı söyleniyor. İddiaya göre göçmenler için hazırlanan sınav soruları Telegram aracılığıyla dağıtıldı. Federal Göç ve Mülteciler Dairesi'ne göre sorular her sınav için yeniden bir araya getiriliyor. Belgeler sınav merkezlerine kapalı bir zarf içinde gönderiliyor. Bu sızıntının ciddi yaptırımlara sebep olabileceği belirtiliyor. Entegrasyon kursunun bir parçası olan göçmenler için Almanca testi, dil testi yazılı ve sözlü bir sınavdan oluşuyor. Yazılı sınav aynı zamanda dinleme ve okuma bölümlerini de içeriyor. Devam edelim bir diğer haberle. Almanya'da tren yolcuları artık rahat bir nefes alabilir. 4 ay süren toplu pazarlık anlaşmazlıkları ve 6 grevin ardından Tren Makinistleri Sendikası ve Deutsche Bahn bir anlaşmaya vardı. Artık S-Bahn ve bölgesel ulaşım grevleri son bulacak gibi. Deutsche Bahn ve sendika Standart haftalık çalışma saatlerinin 38 saatten 35 saate düşürülmesi konusunda anlaşmaya vardı. Ama bu uygulamayla 2029 yılına kadar tam ücret tarifesiyle kademeli olarak geçilecek. Bu seçmeli bir model. Makinistler isterse haftada 40 saate kadar çalışabilecek. Bu anlaşmayla UBA'nın bir ilgisi yok. Onlar başka bir sendikaya üye ve talepleri de anlaşacakları makamda farklı. Yani şehir içi ulaşımlarda yine grevler yapılabilir. Ve Moskova'da gerçekleştirilen saldırı sonrası hayatını kaybedenlerin sayısı 139'a yükseldi. Bu saldırının ardından Avrupa tetikte. Fransa dün güvenlik kabinesini topladı ve terör alarmı seviyesini en yüksek düzey olan 3'e yükseltti. Saldırıyı düzenleyen IŞİD'e bağlı IŞİD Horasan Vilayeti adlı örgütün geçen aylarda Fransa'da da çok sayıda saldırı girişiminde bulunduğunu ifade eden Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, önlem olarak alarm seviyesinin en yüksek düzeye çıkarıldığını vurguladı. IŞİD Horasan kolu Almanya'da da en büyük tehditlerden biri olarak değerlendiriliyor ve güvenlik önlemlerinin bir süredir yüksek düzeyde olduğu belirtiliyor. İçişleri Bakanı Nancy Faeser bu yaz Almanya'da düzenlenecek Avrupa Futbol Şampiyonası sırasında güvenlik önlemlerinin arttırılacağını belirtti. Alınacak güvenlik önlemleri arasında turnuva süresince ülkede sınır kontrollerinin arttırılması da yer alıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi savaşın başlangıcından bu yana ilk kez Gazze'de derhal ateşkes çağrısında bulunan bir karar kabul etti. Ramazan ayının bitimine kadar ateşkes ilan edilmesi çağrısı yapıldı. Oylamanın mümkün olmasının nedeni daha önce acil ateşkes talebiyle yapılan oylamaların aksine Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kez veto etmemesi, oylamada çekimser kalmasıydı. Benzer 4 karar başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Bunlardan 3'ü ABD tarafından ve diğeri geçen hafta Rusya ve Çin tarafından veto edilmişti. ABD'nin çekimser kalmasına İsrail'den tepki geldi. İsrail Başbakanı Netanyahu, Washington'a gidecek üst düzey İsrail heyetinin ziyaretini iptal etti. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada İsrail heyetinin ziyareti iptal etmesinin büyük hayal kırıklığı yarattığı söylendi. Öte yandan Birleşmiş Milletler Filistin Özel Raportörü Albanese, İsrail'in Gazze'de soykırım eylemleri gerçekleştirdiğinin belirlenmesi için makul sebepler bulunduğunu söyledi. İspanya ise Cuma günü Orta Doğu barışı adına Gazze Şeridi ve İsrail işgali altındaki Batı Şeria'da bir Filistin devletini tanımaya yönelik ilk adımları atma konusunda İrlanda, Malta ve Slovenya ile mutabık kaldıklarını açıklamıştı. Geçtiğimiz günde Almanya Dışişleri Bakanlığı İsrail'in Filistin'e ait 800 hektardan fazla araziye devlet arazisi olarak el koymasını kınamıştı. Avrupa'nın gündemi böyleydi. Yarın yine 20.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.